Arkadaşlar, bugünkü videoma hoş geldiniz. Bu arada size bir tane ım, bir şey diyeceğim. Uzun zamandır yoktum. Yaz tatili geç, ondan sonra öbür kış falan geçti sanırım. Hatırlamıyorum öbür kış falan. Ama yani bayağı bir zaman geçti yani. Kaç gündür yoktum. Ve okul var, dersler vardı. Bir de hiç video çekecek halim yoktu bir de. Yani ne desem şu an size. Hmm, dur. Yani çekecek video yoktu. Ve videoya geçelim hadi bakalım. Gel. Bu arada arkadaşlar şey gülmeme challenge da olabilir yani. Hmm, komik video bulabilirsem yani gülmeme challenge olabilir. Yani gülmeme challenge yapalım neyse. Buldum.
Havalar soyuq və yollar buzlu olduğundan sürüşərək xəsarət.
Baş.
Mehmet'le buluştuk. Bizim bir sürü planlarımız var. Mehmet kafasını vurdu. Onun ağzı burnu kanıyor. Mehmet'e selpak verdim. Yüzünü siliyor.
Arkadaşlar bu arada ne desem yani bu normal herkes biliyordur. Ve bu kadın yani yani kadın kadını herkes görmüştür yani. YouTube'da görmüştür diyorum. Hadi başlayalım.
Mehmet'in burnuna pansuman yaptık.
Yavruya bak be.
Bana laf attılar. Bana laf atan çocuklarla Mehmet konuşuyor şu anda. Mehmet'i dövüyorlar. Dövüyorlar. Mehmet'i çok kötü dövüp gittiler. Mehmet, Mehmet konuşmuyor. Mehmet öldü. Mehmet'e dua okuyacağım.
Ne olmuş lan? Tut ulan düşüyor. Lan Ömer gel bak.
Arkadaşlar video sonuna geldik. Bu arada ben biraz korkunca gideceğim ama o kadar korkunç değil yani. Küçükler izleyebilir. Ama yani ben bakacağım yani. Korkunçsa izlemesinler. Arkadaşlar bulamadım yani. Yine komik yapacağız maalesef. Başlayalım. Bir dakika.
Ana. Ana. Anne. Anne. Ana. Ana sana deyirəm. Anne. Anne ana bak. Anne. Anne. Ana. Ana. Ulu. Ana hele bak. Anne. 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 Ya. Ana. Zokkum. Sana ne? <laughs>
Sınıfta kaldım.
Bu akşam gittiğiniz filmin ismi neydi oğlum? İntikam Peşinde. Hmm, başrolde kim vardı? İntik.
Arkadaşlar videomun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ve like, yani like, abone biraz arttırın çünkü yani biraz da bir sürü yani biraz yani nasıl yani biraz fazla abonemiz olsun. Üzülüyorum çünkü yani. Çünkü ben bu videoları bulana kadar emek verdim. Ama görüşürüz, bay bay. Sizi seviyorum, hoşçakalın.